Evet sayın seyirciler, Saplayanlar Ligi'nde Tottenham Bayern Münih maçına hepiniz hoş geldiniz. Mükemmel bir saplama challenge yine bizleri beklir, canınızı yiyeyim. Görüntüde Niko Kovac ve Pochettino sarıldılar. Birazdan kan gövdeyi götürecek, o yüzden uşaklarınızı televizyonun başından alın, canınızı yiyeyim. İşte Tottenham'ın kadrosu ileride Son, Kane ve Deli Ali var. Bu deliymiş esasında da öyleymiş. Bayern Münih'in hücumunda da Lewandowski, Gnabry ve Coman var. Coutinho da yeni transfer. Bakak neler olacak. Ve karşılaşma başladı sevgili seyirciler. İlk atak Bayern Münih'ten, Gnabry gidir, baktı kaleye, şutu Hugo Lloris kurtardı. Az kalsın babasının ağzına sıçırdı Hugo Lloris'i. Bu pozisyondan sonra Lloris osurmadıysa bir şey bilmirəm. Evet şimdi sana doğru Son. Allahümme salli ala, ne oldu ona? Evet yine gelir Tottenham. Son karşı karşıya, kaleci kurtardı Neuer. Tehlikeli bir pozisyondu. Şimdi Bayern Münih yine gelir. Lewandowski karşı karşıya kaldı Lloris. Lloris de kaldı top. Şimdi Tottenham atağı Son. Baktı kaleye, Son 1-0 oldu. Son kalecinin sonunu getirdi, sapladı. Şemsettin Bey söz sizde.
Metin Bey, bu Son'un son vuruşları çok iyi ama kaleci kurtarsaydı gol olmayabilirdi.
Şimdi Bayern Münih geldi, çekti sağa, baktı kaleye. Şut, Allah'ım Allah'ım. Oh my Allah'ım, 1-1 oldu. Bu ne güzel bir saplamadır böyle. Kene midir kine midir ne zıkkımsa topun başında dışarı ya. O götünen o top çok zor Kene Bey.
Metin Bey bu arada Harry Kane Tottenham'da oynuyor.
Teşekkürler bilgi için Şemsettin Bey. Şimdi Lewandowski baktı kaleye, golü attı. Golü attı, devre arasına soktu takımını.
Bakın Metin Bey, burada bir örnek daha. Lewandowski golü atmasaydı mümkün değil Bayern Münih öne geçemezdi. O yüzden dediğim gibi yani gol çok önemli Metin Bey.
Evet sevgili seyirciler, Şemsettin Bey'in saçmalıklarını dinlerken pozisyonları kaçırırız, kusura bakmayın. Bayern Münih'in etkili şutunda top dışarı çıktı. Şimdi yine gelir Gnabry. Gnabry geçti. Gnabry 3 oldu. Gnabry neydi sen? Gnabry zalimin oğlu Gnabry 3 oldu. Bayern Münih 3, Tottenham 1. Aslan Erzurumlu Gnabry. Evet burada tekrarı işte gördüğünüz gibi. La dördüncü golümüş la bu. 4-1 sevgili seyirciler. Gnabry her yerden saptır, biz de kafayı yedik artık. Hugo Lloris perişan oldu. Bakın gol ya, çayını karıştırır Erzurumlu demedim boşuna ya. Şimdi bir tehlike Tottenham'dan. Yerde kaldı, penaltı. Hakem verdi penaltıyı, Harry Kane topun başında, Harry Kane 4-2. Ne pok yemeye sevinirsiniz, adamlar size tecavüz etmiş. Maç sonunda göreceksiniz gerçeği. Şimdi bir şut daha Eriksen'den, kaleci son anda. Ya yeter ağzına sıçayım, her pozisyonun tekrarını gösterirsiniz arkadaş, bu ne ya? Şimdi Gnabry yine gidiyor. Gnabry, Sami Allahu limen hamiden Gnabry. Erzurumlu Gnabry çaktı yine. Şimdi Lewandowski 6 oldu. Ben bundan sonraki golü gösteremem, bana yakışmaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın, canınızı yerem.